Elitlig ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli futbol severler. 10. sezonda bugün oynanan Altıntoprak'ın ilk mücadelesinde Esertepe FK ile karşı karşıya gelmişlerdi. Ve son anda Necip Tanır'ın golüyle 3-2'lik skor ile galibiyeti elde ettiler. Maç sonu hakkında soldan sağa doğru Uğur Bozal, Cenker Gönal ve Ömer Özçay kaptan olarak sizlerden yorumlarınızı alalım. Uğur Bey, öncelikle sizden başlayalım.
Güzel mücadeleydi. İlk maçı kazandık ama ikinci maçı kaybettik. Tabii kaçırdığım goller de var. Onlar aslında çok farklı olacaktı. Sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız inşallah.
Evet Cenker Bey.
İlk maçı gayet güzel oynadık. Takım oyununu sürdürdük. Kontra ataklarda hızlı çıktık. Yani biraz geç kaldık pozisyonlarda. Ama geç de bulduk golü. Önce bulabilirdik. Çok kaçırdığımız oldu. Ama fişi çekmeyi bildik. İkinci maçta da beklenenin altında bir performans sergiledik. Üzücü. Yani beklemiyorduk hiçbir şekilde. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Teşekkür ederim.
Evet kaptan, son olarak sözü sana bırakıyoruz.
Rakibimiz Esertepe FK'nın ilk maçı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Çok güzel mücadele oldu. Hani ilk maçlarına rağmen böyle performans beklemiyorduk ama tabii rakipte tanıdığımız kişiler de vardı. Hani kendilerinin ayağına sağlık. Başa baş giden bir mücadele oldu. Son dakikada yeni transferlerimizin attığı golle ve oyuna verdikleri katkıyla yani maçı kazanmayı bildik. Umarım önümüzdeki maçlarda da böyle devam edeceğiz. Şimdiden duyurayım yeni transferlerimiz. Elitlig ailesine selam.
Bravo takım! Evet, teşekkür ediyoruz. Kalan mücadelenizde size başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Cansın.